Aa bu video lan Alman versus Türkiye marketi. Ya baba. Bak açarım. Sonra oturup ağlıyoruz amına koyayım ya. Bir de yirmi iki saniyeden atmış bana. Niye? yirmi ikiden mi başlıyor?
Video çekmiştik. Bu videoda elli birim paraya yer vermiştik.
Komik bir şey vardır.
Yani bizim asıl niyetimiz elli birim paranın neler alabileceğini görmekti.
Açma. elli, elli euro.
Bunu içeren bir video çekmiştik.
O videomuzu daha detaylı izlemek isteyenler hemen yukarı bıraktığımız linkten videoya geçiş yapabilirler arkadaşlar.
Aa abone olmuş, teşekkür ederim.
Şimdi bu videoda aldığımız yorumlardan bahsedelim.
elli euro beş yüz T L amına.
Öncelikle yorum yapan, beğenen, abone olan, eleştirilerde bulunan
Buralara geçiyorum.
B R B.
Aynı
He. Hadi bakalım.
videoyu beğenmeyi şimdiden unutmayın. Markete geçtiğimizde tekrar görüşürüz.
En son iki bin yirmi izliyorduk, ağlıyorduk.
Ben
iki bin yirmi birde bakalım durumlar ne?
bir önceki videoda başladığımız ürün olan Nutella'dan başlamayı düşünüyoruz tekrar.
beni mutelesenize, ben çok konuşurum bu videoda ya.
Burada ben yine aynı şekilde Edeka'dan yedi yüz elli gram artı yetmiş beş gram hediyeli Nutella'yı dört kırk dokuza alıyorum. Kilo fiyatı bana beş doksan dokuza geliyor.
Oğlum kaç kaç kilo lan o?
Kilo fiyatı
Oğlum bunu, ben böyle bir Nutella görmedim ha.
Ben de görmedim kanka.
üzerinden karşılaştırma yapabiliriz.
Var var. Var. Şeyde var, Migros'ta var.
Ben burada yedi yüz elli gramlık bir Nutella'yı dört kırk dokuza aldım.
Şöyle göstereyim. Kilosu otuz sekiz, yedi yüz elli gramı da yirmi sekiz liraymış.
Türkiye'de bunu alınca param bitiyor. elli liraya.
Ben Nutella'yı alıyorum Uğur, gene vazgeçmiyorum.
Yok lan, seksen lira
Şu anda
Biri diyor o ne <laughs> ananı sikeyim, biz de kırk lirayla
falan Türkiye'de o Nutella.
Ha, paramız yetmiyor.
başladık ya.
e, her türlü markanın olduğu iki reyon kahve görüyorum karşımda. Makine kahveleri var, onlar var, bunlar var ama biz markasız veya az marka değil, direkt Nescafe'ye odaklanacağız.
Fındık.
Hemen şöyle
beş euro.
yüz gramlık bir Nescafe Gold'un fiyatı dört doksan dokuz Ahmet'in.
kırk beş lira bu.
beş euro.
Sıçtık, paramız bitti.
Burada Nescafe Gold yani yüz gramı
Oğlum bizde para bitti amına koyayım.
Oğlum bizim paramız bitti.
kırk beş lira. Biliyorsun değil mi?
Oğlum ilkini almaya paramız yetmedi zaten bizim.
Daha öncekinde alamamıştım. Ben bunu da alıyorum Uğur.
Yo yo yetiyormuş ya. Sanal markette otuz lira kanka. Ben yanlış biliyormuşum.
Şimdi kahveden başlamışken
Chat söyledi.
Tamam oğlum, şimdi şey de bitti amına koyayım.
içeceklerden devam edelim.
Ha, onunla birlikte bitti evet.
Arkadaşlar Ahmet'in olmazsa olmazı kahve ve Nutella'yı aldık.
Borca girdik hatta.
Temel ihtiyaçlarını aldık. Şimdi e, yine hayatta kalmak için ihtiyacımız olan kola fiyatlarına bakacağız. Çok güzel bir detay var bu fiyatlarda. Coca-Cola'da e, şu şekilde on ikili sepet olarak alırsak dokuz euroya geliyor.
Hayatta kalmamız için ihtiyacın olan kola mı?
Şöyle göstereyim. dokuz euroya geliyor fiyatı. Yani on iki bölü dokuzu, dokuz bölü on ikiyi hesaplayarak tanesinin fiyatını
Bu bu on iki dokuz euro mu bu? Bu kutu.
Bro bizde de on T L zaten.
on iki on iki litre on iki litre dokuz euroymuş kanka.
on T L bizde de.
on iki litre dokuz euro.
Evet.
ulaşabilirsiniz. Ama eğer tane almak istersek, ki ben tane alacağım.
Bizde bir litresi altı buçuk diye biliyorum ben.
Çünkü on iki tane kolaya ihtiyacım yok.
Pepsi'nin ama Coca-Cola'yı bilmiyorum.
on T L, on T L.
Tanesine bir otuz dokuz ödemem lazım. Yani bir litrelik kolaya aslında neredeyse yarı fiyatını ödeme imkanım varken şu anda bir otuz
Odur odur odur.
Oğlum bizim ülkede kola da lüks olmuş. Bu nasıl bir şey bu ya?
Evet, kola on lira oğlum.
dokuz ödüyorum. Ahmet, <laughs> kola fiyatı Türkiye'de ne kadar?
Burada iki buçuk litresi e, sekiz buçuk. Şöyle göstereyim. bir buçuk litresi de e, altı buçuk. bir litresi de beş
Bizim para zaten
Şu an
buçuk biraz.
bitti abi. Biz alamıyoruz.
şu an on lira kola.
Aldım kolayı doğru ben.
Kolamızı aldık Ahmet ama bir susuzluğumuz var hala.
Biz alamıyoruz zaten. Paramız bitti.
Bir meyve sularına da bakalım. Şöyle.
Krediyle borca girdi abi.
Bu video eski. Bir de bu ne zamanın videosu? Nisan. on lira mı şu an?
Evet.
Kola on lira şu an.
Hangi marka bunlar hiç bilmiyorum.
Adamlar on iki litreyi dokuz euroya alıyorlar
iki buçuk lira on lira.
Hangi marka pahalı, hangi marka ucuz.
ya. Olsun biz T L ile alıyoruz.
Aynen.
Beni bağlamıyor.
Arkadaşlar meyve suyu olarak direkt Edeka'nın tam böyle istediğimiz gibi bir yetmiş dokuza bir litrelik meyve suyunu aldım ben.
Ben T L ile alıyorum.
bir yetmiş dokuz.
bir yetmiş dokuz. Bizim ülkede
Hangi
Şu anda
meyve su da pahalı.
canavarım lan o?
totalde on oldu yani. on iki on
altı lira.
yirmi yetmiş.
üç euro civarında benim e, arabam.
on yetmiş alıyorum senden.
Ahmet, senin araban şu anda kaç para tutuyor?
Uğur burada da bir litre Dimes meyvesi, ilk önce ondan bahsedeyim. dört yetmiş beş. Benim arabam şu anda benim tahminime göre sekseni geçti bence şu anda.
Ahmet, aslında buraya gelmişken aklıma e, bize yapılan yorumlardan bir tanesi geldi. Bize dendi ki arkadaşlar, gençler, Türkiye'yi alkol fiyatlarıyla mı kıyaslıyorsunuz Almanya'yla? Öyle bir amacımız yok, öyle bir kıyasın da mantığı yok. Bizim anlatmaya çalıştığımız şey, Almanya'da yaşıyoruz ve bir Türk ürünü satılıyor. Bu ürün Türkiye'de üretiliyor. Bu ürün Türk menşeli. Bu ürünün Türkiye'de daha ucuz olması gerekiyor. Bunun alkol veya başka bir şey olmasına e,
Evet.
on altı euro diyor. <coughs>
hiç başka bir şey olmasının hiçbir farkı yok.
Ne oldu lan?
Fakat şu anda burada Türk ürünü
Kaçlık ki o şişe, ben anlayamadım.
Oğlum yüzlük.
olarak alkol satılıyor diye bunu karşılaştırıyoruz.
Yüzlük on altı euro mu?
Ama yine de burada bu ürün Türkiye'deki insanlar, insanlara
İlk defa görüyorum.
Onurlu.
satıldığından çok daha ucuza satılıyor. Bizim göstermeye çalıştığımız şey bu arkadaşlar.
Burada ne kadar biliyor musun?
Ta, bilmiyorum Ahmet.
İnanmayacaksın. Tahmin et.
yüz yetmiş.
Ee, tam on katı hesap yapacağım.
O yetmişlik.
on katı yüz altmış dokuz, yüz yetmiş.
yetmişlik kanka.
yüz yetmiş beş lira.
Oha! Adam almadı bile amına koyayım.
Alamıyor.
<laughs> Tam on katı arkadaşlar, on katı.
Alamıyor. Para bitti bizde.
Yani on katı gerçekten böyle bir şey.
Ya.
Ürün olarak bakmayın. Türk ürünü. Ve on katı fiyat farkı var. Anlatmaya çalıştığımız şey, tekrar söylüyorum, bu. Ve bunu anlattığımıza göre ben artık burada durmayacağım ve e, bu alkol e, reyonundan çıkıyorum. Meyve suyumla beraber. Canım meyve suyum. Hadi biz gidelim buradan. Ahmet, şöyle e, bir ara hesap yaptığımız zaman benim de burada e, totalde e, depozitosuyla beraber on iki
Oğlum aslında aynı fiyat ha ürünler.
Hayır oğlum, o birlik değil miydi?
seksen altı elli birim param var. Yani hala şu an otuz yedi birim parayla ben alışverişime devam ediyorum.
Birlik ne amına koyayım?
E, gereksizlerimi aldım. Şimdi biraz meyve sebze bakmaya geldik Ahmet.
Uğur şöyle ben de bir hesap yaptım ve benim aldıklarım şu anda seksen üç lira tutuyor ve benim şu an on yedi lira param kaldı.
Bizde meyve sebze iyidir oğlum. Bizde iyidir lan.
Tam portakaldayız şu anda.
İyidir lan.
Bir sürü portakal var. Arkadaşlar şöyle bir file.
Bak şimdi
Filenin e, kilosu
iki kilo.
iki kiloluk, iki buçuk kilo, iki buçuk kiloluk bir file alıyorum ben dört doksan dokuza.
Bizde ne kadar?
Koydum çantama.
iki buçuk kilo.
Ahmet sen portakal alabiliyor musun?
Çok para kanka. Yani o fiyattan
Uğur
on on beş lira falan.
daha para. Bir, birim olarak düşündüğün zaman.
A, bak Ahmet sen portakal al demiyor ha. Ahmet sen portakal alabiliyor musun diyor artık.
burada da kilosu e, yedi seksen. Bu filenin içinde de iki kilo varmış ve on beş yetmiş beş yapıyor.
Kilosu yedi seksen.
Bunu da alıp benim sanırım bir iki lira civarında bir param kaldı. Benim alışverişim bitti sayılır
Oğlum <laughs> nasıl bitti?
Uğur.
Şöyle yapalım Ahmet.
Kafi.
Sana iki lira da ekmek alalım.
Bir gün geçirir.
Yeter.
Çünkü
Adam olana çok bile.
<laughs>
ee,
Portakal kola.
Adam olana çok bile.
Bir şey yazdı, koyduk.
Nutella ekmeksiz karın doyurmuyor. <laughs> Ben e, muz alacağım. Yine Edeka'nın. Her şeyi Edeka'nın markası alıyorum.
Ekmek arası portakal. Üf.
Nutellalı portakal.
Uy.
Muz bir kilosu bir kırk dokuz. Bir kilo muz aldım.
Abi hepsini elledin ya.
Uğur ben alamıyorum ama gene de muzun fiyatını
on iki mi?
Mük.
söyleyeyim.
Oğlum.
Burada on üç lira.
Mük. Fiyatlar mük.
Hatta on iki buçuk lira diyeyim yani muzun kilosu.
Tamam Ahmet, öyle yapalım. Sen de kendini kötü hissetme bu sayede. Ee, en azından fiyatlarına bak alamasan da. Ben o zaman çok hızlı bir şekilde devam edeceğim Ahmet.
Oğlum ya.
Hemen önüme çilek fiyatları geldi.
Ya gülüyorum da.
Ee, bir kırk dokuza çilek var.
Hayaller hayatlar amına koyayım.
dört doksan dokuza çilek var.
Video bu böyle olmalıydı.
Ben bir kırk dokuza şey dört doksan dokuza şöyle güzelinden pahalısından çilek alıyorum Ahmet. Türkiye'de çilek fiyatı ne kadar Ahmet? beş yüz gram.
O ne? Bir kasa çilek aldı lan.
beş yüz gram çilek.
Çilek fiyatı burada e, kilosu yirmi lira Uğur. <laughs> on dokuz buçuk lira. Uğur ben şimdi hemen kabaca bir hesap yaptım.
Koyduk.
E, kırk beş lira kahve verdim. yirmi sekiz lira Nutella'ya verdim. E, dört yetmiş beş meyve suyu.
Bir dakika, Nutella yirmi sekiz lira değildi. Nutella kırk liraydı. kırk beş.
Aha.
kırk.
Hayır, şu anda otuz lira kanka Migros'ta, ben bakıyorum.
Oğlum
on altı lira
Hayır ama orada kırk beş lira yazıyordu.
kaçlı ama yedi yüz elli gram mı?
yedi yüz elli gram. yedi yüz elli gram.
yedi yüz elli gramı ne kadar?
portakal. E, beş buçuk lira da
Bak chat'e attım link kanka.
Ya
kolaya vermiştim
Atma atma.
kardeşim orada şu an yazılması değil.
Ha.
Şu anki oradaki abinin aldığı fiyat kırk beş liraydı. He kilo.
Ha, okey.
Pardon bro. Pardon bro. Kilosu öyleymiş pardon.
ve benim şu anda bütçem doksan dokuz lira civarında bir para yapıyor.
Findux aldı, Findux diyor kanka, o ne?
E, benim alışverişim burada bitti Uğur. Şu an sendeyiz artık.
Tamam Ahmet. Ee, ben de hemen kısa bir hesap. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Her şeyde pahalısına kaçarak aldığımız bu alışverişte arabamız şu anda yirmi dört birim parada.
Tamam Ahmet.
Ortalama
yirmi dört mü?
yirmi dört euro yirmi sekiz kuruş
Da bir yarı şey yapar.
Biz çileğe yirmiyi aldık.
net olarak şu an buranın fiyatı.
Alamadık.
Biraz da işimize yarayacak şeyler bakalım Ahmet.
Biz çileğe on milyon para verdik.
Yağ bakalım, süt bakalım.
Uğur burada sütün fiyatı altı lira. Ee, bir litre sütün fiyatı burada altı lira Uğur.
Ha, bu da Türk sütü.
Alamıyorum gene biliyorsun ki.
Gerizekalı Türkiye'de zaten.
Ha, Türkiye'ymiş pardon.
Ahmet, bir litre sütün fiyatına baktın, bütçene ekleyemedin altı lirayı. Ee, ben burada şöyle sütlere bakıyorum. Yani güzel bir marka süt.
Oğlum şu mesela badem süt mü?
Badem yağlı mı?
Badem sütü oluyor değil mi bu?
Evet.
Onun bir solundaki soya.
Evet evet.
Türkiye'de badem sütü ben dedim ki ulan geçen mi alayım dedim. Dur fiyatı çok pahalıydı.
Çok pahalı.
Sen de iyi kazanıyorsun ha badem sütü falan ha.
Lan bir de almadım amına koyayım. Kaç aydır bende hala süt. yirmi dokuz lira bizde.
Sendeyse nasıl almadın oğlum? Almışsın işte.
Lan aldım aldım içmedim amına koyayım.
Bir daha almadım diyor.
Bozuldu sonra. Süt bozuluyormuş hemen ya.
Ah lan.
<laughs> Allah
Allah.
Oğlum süt bir hafta.
Allah.
Oğlum yavaş yavaş içeyim diye çocuk içmemiş.
Vallahi otuz lira kanka.
Şöyle
Badem sütü otuz lira ne ya?
bir otuz dokuz.
İthal çünkü mü? E bizim rakımız da gidiyor. Orada on altı euroya satılıyor. Bizde yüz yetmiş beş liraya satılıyor.
on altı euro, yüz altmış beş lira yapıyor.
Uğur ben burada e, biliyorsun ki Türkiye'de bunun mevzusu çok oluyor.
on lira daha pahalı bro. De.
Yağlara geldim. Hemen yağ fiyatlarına bakıyorum.
Ahmet.
Bak mesela kaç
Kadir abi de birim mantığı var ya hani, birim mantığı.
Kadir, birim
Oğlum
litreymiş bu bir
mantığını inceliyorlar videoyu şu
bizde yağ da pahalı ya.
saniye.
anda.
Hayır hayır. Ben Türk firmasının kazandığı paradan bahsediyorum.
Hala göremiyorum. Ha iki litre. iki litresi otuz sekiz doksan.
Gerçi o paraya satmıyorlardır.
Kardeşim vergi mergi var ya hani Türkiye'de.
Şöyle beş litresi yetmiş bir lira.
Ayberk sus.
altmış altı mı?
Hatta yetmiş iki liraymış pardon. Ee, ve şöyle gösteriyorum, bir litre yağ da e, yirmi buçuk lira. Orada yağ fiyatları ne kadar?
Arkadaşlar şöyle yağ fiyatlarına baktığım zaman
Oğlum nasıl ya?
yine Edeka'da satılan, bakın Edeka'dayım. Edeka'da satılan bir nokta sıfır dokuza yağ var arkadaşlar.
Oğlum bir euro lan.
Oğlum Almanya'da çalışan var mı lan?
Var.
Saatliğine kaç para alıyorsunuz?
Edeka'nın kendi markası cam şişede vitaminli olan yağı bir altmış dokuza var. Ben arkadaşlar yine Edeka'da olduğumuz için Edeka'nın yağını alacağım bir altmış dokuza.
Yağ sudan ucuz ya.
Arkadaşlar direkt yumurta fiyatlarına geldik. Çünkü e, yumurta yani e, Türkiye'de özellikle yine son zamanlarda yağla beraber gündem olan bir ürün.
Saatlik yetmiş sekiz mi? yetmiş mi?
E, yine Edeka'dayım. Onlu yumurta var burada. Altılı var. E, onlusunun fiyatına şu şekilde bakacağım. Şöyle onlu yumurta bir yirmi dokuz
Ananı sikeyim, gerçek tavuk zannettim. Çok korktum ya.
Ahmet burada fiyatı.
<laughs>
<laughs>
Ve işte geldik Ahmet bir önceki videomuzun en büyük tartışma konusuna. Ben Almanya'nın en ucuz çikolatalarını, sen Türkiye'nin en pahalı çikolatalarını almışsınız, almıştık ya. En ucuz çikolata
sıfır elli dokuz diyor.
olarak benim aldığım çikolata altmış dokuz sent ve kırk dokuz sentti ya. Şu anda Milka'dayım Ahmet.
Oğlum o haksızlık bu.
Kanka ben on iki liraya söylüyorum
Bir gram
Ve
dışarıdan.
adalet kokmuyor. Bir
elimde Milka tutuyorum.
Ben dışarıdan bu
gram adalet kokmuyor.
Yine fındıklı.
çikolatayı on iki liraya söylüyorum kanka.
Fiyatını gösteriyorum Ahmet.
Oğlum bari bir iki euro olaydı da tamam ona da şey olaydı. Ona okey olurduk.
Ya oğlum biz niye izliyoruz bu videoyu Eray ya?
elli dokuz sent.
Tadımız kaçtı amına koyayım.
Kapatsana ya harbiden
Yani
Ya kapat şunu,
ya. Benim tüm modum
bir önceki videoda
salak mısın?
düştü ya.
Çık şuradan ya.
en ucuz çikolata, Türklere getiriyorlar onu dedikleri çikolatalardan daha ucuz burası şu
Allah Allah.
Hile bu.
anda komple.
<laughs>
Kapat, kapat şunu ya.
Evet Ahmetciğim.
Hangi server lan burası?
Hayır oğlum T- T R server'ı emek server'ı ama şimdi öyle şey yapmayın ama burada.
Evet oğlum.
Ben sevmiyorum.
Yani
Ben P V P seviyorum.
Oğlum ne yapıyor? Bir dakika
Hayat,
Kanka par...
bir dakika. Ya chat. Ne yapacağız? Almanya'ya gidip böyle her şeye bir anda sahip mi olacağız amına koyayım?
hayat bu kadar kolay
Evet.
O zaman
Evet,
olsa sarar
ya
evet.
mıydı oğlum?
oğlum bak bir şey söyleyeceğim.
Evet. Bu kadar kolay.
Hayat öyle sıkıcı olur ya. Emek amına koyayım.
Sarmazdı, sarmazdı.
Nereye sıkıcı olur?
Sar
Gayet de güzel olur.
Yo, Amsterdam'a giderim, Redline'a giderim bro.
Amına koyayım elimde
anlıyorum,
Evet.
gitti item, itemim olur en azından.
kıyaslamada böyle
E, arkadaşlar bak siz vatan haini misiniz lan bu chat'tekiler evet yazanlar.
hileler yapılmış gibi göründü ama gerçekten
Oğlum düşünsene salona gidiyorsun PlayStation beş falan
Alakam yoktur.
Almanya'da pahalı market,
Baba Almanya
orada sana bekliyor böyle.
ucuz market diye kıyasladığınız zaman
üzülüyor mu?
PlayStation beş Alman çocuklar alabiliyor mu?
öyle çok ciddi farklar göremezsiniz. Ne yapar? Edeka, Edeka gelir, çileği plastik kaba koymaz, e, tahta bir şekilde şekil yapar, fiyatını arttırır. Yağını alır, cam şişeye koyar, içine vitamin koyar,
Of ben nerede girdim yakıyorum ya dükkanda.
Ben de.
O da yirmi lira amına koyayım.
fiyatını arttırır. Ama arttırır dediğimiz fiyatlar
<laughs>
Harbi o da yirmi lira yakmıyorum amına koyayım ya.
gerçekten çok az farklar arkadaşlar. Yani çok büyük olay olan Milka fiyatları elli dokuz sent.
<laughs> Bu baya ben bu kadar ucuz bilmiyordum bunu.
elli dokuz sent arkadaşlar. Bir önceki baktığımız çikolatalardan daha ucuza Milka var.
Thursday kitabın ince yerinden konuştu.
Ahmet, senle bir önceki videoda yaptığımız
Size üzücü, üzücü bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben geçen mesela şeye baktım.
O Milka'nın içindeki fındıkları da Türk fındığı.
Ne diyorsun ya?
Ah be. Oğlum bütün dünyaya Türkiye satıyor fındık.
Evet, doğru diyor. Karadeniz.
En kaliteli, dünyadaki en kaliteli fındık Türk fındığı. Ama Türkiye'ye kalitelileri kalıyor, kalitelileri satılıyor.
Koyduk. Bir saatlik koyduk.
<chuckles> Koyduk sanıyor ya bir de.
Yani sen yurt dışından daha fazla para ödeyip kendi ülkende üretilen fındığın kalitesizine daha fazla veriyorsun.
Aynen öyle.
Ne diyorsun lan sen?
Kalitelisi dışarı satılıyor çünkü.
işlemin aynısını tekrar yapacağız. Tamam mı? Sen Türkiye'de bir
O bir durun ya. Fuat mı geldi?
Ulan şunu bak gözüm kesti bir dakika o çikolatayı. O bisküvili çikolata değil mi şu? Ayberk sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Ke
Evet kanka bisküvili olan.
Hangisi?
Değil mi? On...
Şeyli kanka parçacıklı evet.
Evet bu Türkiye'de kaç paraydı? otuz lira falan mıydı bu? Neydi ki bununla bu çikolatanın adı?
Öyle bir şey olması lazım.
Milka'ya ne kadar para veriyorsun?
Yok lan yirmi lira falan o. yirmi
Öyle mi?
Abartmayın lan siz de yani
yirmi üç lira.
yüz gramlıktan
otuz lira ne, yirmi dokuz lira falandır yani.
Ha iyi o zaman tamam.
yirmi üç.
bahsediyorum.
Ya o zaman ucuzmuş ya.
O zaman iyi. Oğlum bak hala ithal yazıyorsun. Arkadaşlar biraz önce ithal olmayan ürünümüz yüz yetmiş beş liraya satılıyor bizim ülkemizde bak.
Uğur burada aynı Milka'dan
Uf oğlum bu çok
Çikolatanın arkası
bahsediyoruz muhtemelen.
güzel ya.
şey mi, götten miymiş o çikolatanın arkası?
Ee, on bir lira fiyatı var burada Milka'nın bir tanesinin.
Bu çok güzel ya.
İçinde böyle fındık da var bunun.
Hemen fiyatına bakıyoruz. elli dokuz sent.
Kanka şey o şey otuz iki lira.
on tanesi beş doksan, yirmi
Penot karamelli o.
otuz iki lira değil mi?
Evet evet. Evet otuz iki lira.
Bak.
tanesi E, on bir seksen yapıyor.
Peanut, karamelli,
E, on bir liraydı senin Türkiye'de verdiğin.
Karamelli.
Biliyorsunuz ha.
peanut,
Ben buradan
Kanka ben
peanut.
şöyle
Peanut ben ayda ayda bir kere yiyorum kanka ben işte.
Geri zeka. <laughs> Allah.
iki, dört,
<laughs>
O yüzden ayda bir kere gördüğünde ismini de unutuyor ay sonunda amına koyayım.
altı, sekiz, on.
Her gün köşeye bir lira atıyorum kanka.
Bakın tek seferde alamıyorum yirmi taneyi.
Ay sonu otuz bir lira yapıyor.
<laughs>
iki, dört, altı, sekiz, on.
Al abi al oh mis.
Tabii ya
Doldur doldur.
Sana
amına koyayım.
Oh.
yirmi tane aldım. Hatta tam olarak kıyas yapmak için
Yavaş yavaş yavaş. Ne?
Ulan bak
Adamın şu an orası ne kadar tuttu biliyor musun Türkiye'de?
altmış kuruş mu?
Almanya'daki akrabalarım bunlardan isterim getirmezsiniz yemin ederim.
Adda ben
Aa bak burada şu an üç bin beş yüz kişi var bak. Yemin ediyorum.
Dur bir dur dur bir sayacağım.
Oğlum bu lan bu Eray, bu attığım bu chat'e attım ben.
sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört.
Oğlum bu da bu da çok güzel lan bu.
Ayberk senin aylık maaşın bu arada.
Canım çekti bundan ya.
Oğlum bu da güzel lan.
Maşallah.
Bu lan bu lan.
Aa bundan var lan bizde.
Of.
bir tanesini geri bırakıyorum.
Kanka adamın oradaki aldığı
Ama
Tam olarak
çikolatalar ne kadar biliyor musun Eray?
Almanya'dan
He.
iki yüz seksen sekiz T L kanka.
gelmişti bize.
Çikolatalar sadece iki yüz seksen sekiz T L Türkiye bazlı.
on bir lira verdik.
Kanka bu
Ahmet, bu çikolatalarla beraber şu anda e, sepetim
Oğlum elli euro olmadı mı hala ya? Çok saçma.
olmuyor oğlum, olmuyor olmuyor. elli euro olmuyor amına koyayım.
otuz sekiz birim para oldu.
otuz sekiz olmuş.
Ama elli euro yapamıyor ya.
Şu anda
Kanka adamlar
Siktir git, yalan söylüyor ya.
son on iki birim paramı harcamaya gidiyorum.
adamlar bir gün çalışıp kanka bir aylık market ihtiyacını dolduruyorlar
Ne alalım Ahmet?
Adam bir
Ne bakalım?
amına koyayım.
sepet doldurdu baksana, araba doldurdu.
Ahmet, bu sepeti tamamlamak için şöyle direkt
Ha, harbiden adamlar bir gün çalışıyor, aylık
Bizimki bir tane kola aldı sadece.
pahalı ürünlerin olduğu e, bebek reyonuna geldim.
yiyeceğini dolduruyor.
Biliyorsun kardeşim var.
Bebek reyonu pahalıdır.
Geçen videoda da bir e, gösterdi kendisini. Ona hemen kalan paramla bez alacağım Ahmet.
Ne kadar pahalı olabilir ki?
Kanka bir euro falandır değil mi?
Hani kaç tane indirimli olanlar var.
iki euro falan şimdi.
Çok daha fazla alabilirim. Böyle kutuyla alabilirim. Ama maalesef şu anda ona e, bütçem yetmiyor.
Oğlum bu adam niye bebek bezi alıyor ya?
Ama
O yüzden şöyle dokuz
Bebeği vardır.
tut ki bebeği var.
doksan dokuza
Almak istiyor.
Alo ne var?
kırk altı tane bez
Alo.
kırk altı.
alacağım. Ve
Oğlum beni arayan yabancı birinden ne var dedim, suratıma kapadı.
otuz dokuz birim paralık alışveriş sepetimi kırk dokuz birim paraya tamamlayarak elli birim parayla
Bez Türkiye'de kaç para?
Çok pahalı.
alabileceklerimi size gösterdim. Ahmet,
Bak ben bunun T R'deki fiyatını bilmiyorum yani hiç ilgilenmedim de bakalım bize ne kadarmış bu.
Türkiye'de sen zaten alamıyorsun.
Kanka seksen beş lira.
Fakat gel seninle beraber şu
Bebek bezi mi? Evet
Evet.
bebek ürünlerini kıyaslayalım.
biz alıyoruz. Biz alıyoruz.
Ben özellikle mamayı kıyaslamayı çok istiyorum Ahmet.
O tamam, Almanya'da asgari ücret bin beş yüz euro, Türkiye'de üç bin lira.
Burada
Fiyat farkı yirmi x koymuşuz.
Koyduk. Koyduk.
Koyduk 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 koyduk.
kırk altılı paket e, yüz beş lira
Onun
Yok bu devirde, bu devirde çocuk doğumu yok.
Ama bebek de ne bezi boxer giysin amına koyayım. Allah Allah.
Tamam Ahmet, şu anda şu
Kanka öyle olur mu? Nerede? Başkanımız
Oğlum bizim Aren
anda benim
beşten çocuk istiyor.
var ya, çocuk çocuğa bir buçuk yaşından beridir biz bez giydirmiyoruz artık zaten pahalı diye.
de sepetim doldu. elli birim param doldu. Ben de artık hiçbir şey almıyorum. Şöyle son halini göstereyim.
Boxer çeksin amına koyayım.
Yumurta,
Ha,
Üçgen beyaz don.
muz, meyve, kahve, Nutella, kola,
çektik. Yok lan beyaz kilot giydiriyoruz.
Götüne şey yapalım. Mısır eşeği sokalım amına koyayım.
meyve suyu, çilek, yağ, süt, bez ve
O ne demek ya?
Mısır eşeği. Ee, Mısır'ın saf hali.
gereğinden fazla çikolata, Milka çikolata aldım.
Sen neler aldın Ahmet? Sen de göster.
Çok uğraşamıyorum <laughs> açıkçası şu an.
Bizim paramız daha hızlı bitiyor, zamanla tasarruf koyduk.
Ben ne aldım biliyor musun? Portakal aldım. Portakal suyu aldım, meyve suyu, kahve aldım, kola aldım, Nutella aldım ve bitti Uğur buraya kadar.
Tamam Ahmet. Ee, gerçekten çok uzun sürdü senin listeyi anlatmak.
Zor.
Çok vakit kaybettik. Hızlıca e, mama fiyatlarına bakalım gel. Ben çünkü Instagram'da e, marketlerde bebek mamalarına artık alarm konulduğunu, kilit vurulduğunu gördüm. Çok üzücüydü. O yüzden bu fiyatların arasındaki farkı burada da görelim Ahmet.
He lan, Türkiye'de bebek
Hemen şurada
Oğlum burada on yedi euro işte, dur bakalım Türkiye'de ne kadar ya.
mamalarında alarm var. Alarmı kutuda duruyor.
Aptamil mamalarına bakıyorum.
Alarmı kutuda duruyor Türkiye'de.
Hangisi hangisi bilmiyorum ama
Ne o Aptamil?
iki yüz T L.
fiyatları zaten aynı. on altı doksan dokuza mama var Ahmet burada.
yüz altmış T L falan.
sekiz yüz gramlık. Orada ne kadar?
Aptamil iki kanka yüz yirmi altı lira.
Burada sekiz yüz gramı şöyle göstereyim.
Oğlum çok saçma.
yüz yirmi sekiz lira.
yüz otuz yedi lira.
Ahmet artık başka bir şeye bakmamıza gerek yok. Bence bu yeteri kadar açık.
Oğlum mama mı yesek lan?
Ahmet canlarımızı sıkmayalım. Ee, kıyas videomuzu burada bitirelim. Ben elli birim paralık sepetimle kasaya doğru gidiyorum.
Aynen, canımızı sıkmayalım ya.
<laughs> Abi bu nasıl oluyor ya? Biz bir şey almadık ki bu.
Niye oğlum, yeter
Tamam, ben de kasaya
Biz, biz, biz bir şey almadık ki, biz bir şey almadık
işte.
geçiyorum şu anda.
ki.
Nutella'yı portakala süreceksin, yanında da kola içeceksin, bu kadar.
Aç kaldık.
Bizim abi Ford'a biniyor, diğeri neye biniyor acaba?
Arkadaşlar kasa kısmı biraz kalabalıktı. Oraya atlamak zorunda kaldım. Hem de benim birkaç bir şey daha almam gerekiyordu. Onları aldım. Bugünkü alışveriş kıyaslamamız bitti. Ben yüz birim para harcadım.
Biri yazdı chatten, neye gülüyorsunuz oğlum?
Uğur elli birim para harcadı ve bu paraya
Ana! Lan bir de biz yüz lira harcamışız.
neler alabileceğiz?
Ah be abi.
O ne lan Selim?
Abi bu ne böyle, bura nere?
Bir dakika, biz nasıl yüz lira harcadık ya?
Abi bu ne böyle, bura nere? Cehennemin dibi Cabbar, cehennemin dibi amına. Abi bu ne böyle, bura nere?
<laughs> Yemin ediyorum bu video her şeyi anlattı amına koyayım. Ananı sikeyim ha. Şey, bir dakika dur, biraz da biraz daha sinirlenelim amına koyayım, dur. Uf.
Kanka ne yapacaksın? İzi olmayan şey mize olur amına koyayım.
Ben yayını kapadım.
Oğlum sen ne siyaset, bir dakika, siyaset yayıncısı mı
Gel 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 gel.
Var, ıvırı var, zıvırı var, eczanesi
oluyorsun?
Ben yayını kapadım.
var, gözlükçüsü var,
Yok.
Gel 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 Mavik Mavik gel gel.
telefoncusu var. Ekstra ekstra.
İzlemem,
Kanka yok
Gel gel.
ben moralimin bozulmasını
vallahi yeter ya.
Teknolojiye gel,
Yok.
Şimdi size bunları
istemiyorum.
teknolojiye gel, gel.
Ben de
Ben moralimin
göstereceğim. Böyle
kapatayım ya.
bozulmasını istemiyorum.
teknolojiyi de seri haline getirdim. Araba ve ev serisi gibi. Bir de size ikinci el fiyatlarını
Siyaset yayıncısı oldu bu da başımıza ya.
Bak bu teknoloji günü, bunda daha çok sinirleneceğiz amına koyayım.
göstereceğim. O videoda yakında gelecek. Allah nasip ederse. Sizden tek ricam var. Yayını
Şimdi biz iki bin liraya aldığımız şeyi adamlar on euroya
Başlıyoruz.
yetmiş sekiz dolara tamam, iki günlük çalışarak
falan alıyor.
Purple Eray.
bunu, işte gene iki gün çalışarak bunu, gene iki gün çalışarak,
Pink Eray.
Hayır hayır, Eray değilse.
iki buçuk gün çalışarak bunu, üç gün
Bir dakika bir dakika şurayı dinlememiz lazım. Kaç gün dedi?
İki.
Sizi çok seviyorum. Çalışarak bunu, gene iki gün çalış, iki buçuk gün çalışarak bunu, üç gün çalışarak bunu, üç gün çalışarak gene bunu, gene aynı şekilde dört gün çalışarak ve beş, beş gün çalışarak bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar Amerika'da.
Lan iki gün çalışıp televizyon mu alıyorsun?
Tamam, bir gaza geldim. Ben de bir an alasım geldi televizyon ama Türkiye'ye getiremiyorum işte.
kırk sekiz ay taksitli aldım ben.
Ama fiyatlar gayet gene iyi, gene iyi yani hani üç yüz dolara, iki yüz dolara gayet televizyonu rahatlıkla alabiliyorsun.
Gene iyi.
Şimdi bak şu arkada görüyorsunuz televizyonları falan. Onlara doğru gidiyorum. Mesela üç dolara da saat alabiliyorsun, bak saati de göstereyim. Amerika'da en ucuz şey ne diye sorarsanız, bana sorarsanız bunu derim ki abi kesinlikle teknoloji.
Abla sepeti doldurmuş kanka.
Gördüğünüz gibi küçük bir teknoloji kısmı var Walmart'ın. Mesela bak şurada yüz yirmi dört ekler T L C
Amerika'da çamaşır makinesi alınamıyor mu?
Bu ne? He.
modelinde bir televizyonda yüz yirmi dört dolarmış.
Anlıyor.
Alınmıyor.
Televizyon yeterince gösterdim düşünüyorum. Arkadakileri de gösteririm. Bitiririm olayı. Evet arkadaşlar, hoparlörlerimiz var.
Salak mısın oğlum? Niye alınmaz?
Hoparlör işte on dokuz dolara da hoparlör var.
Amerika'da niye alınmıyor biliyor musun kardeşim?
Black Web diye bir model.
Çamaşır makinesinin motoruna çünkü uçak motoru yapılabiliyor. O yüzden Amerika'da belli başlı yerler var. O yüzden dolayı alınmıyor yani, Amerika'da çamaşır makinesi alamıyorsun.
Oha, ben evdeki çamaşır makinemle uçak yapabilir miyim?
Uçak motoru yapabiliyorsun.
Ya siktirin gidin, vuracağım bir tane amına koyayım.
Salak herif motoruyla.
Susun bir amına koyayım ya.
dokuz dolara da var. Bunlar biraz daha dandik yani.
Hayır oğlum, motoruyla, çamaşır makinesi motoruyla uçak motoru yapabiliyorsun.
Ama mesela sen istersen böyle
Şey ee, görmüş geçirmiş Ayberk mi bu?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Amerika Ayberk.
hayvanımsı
Amerika Ayberk.
Amerika.
bir hani waterproof, su geçirmez, işte
Orası da
Amerika Ayberk.
snowproof, işte dirty proof, soğuk geçirmez, sıcak geçirmez gibi bir modelimiz doksan dokuz dolarmış arkadaşlar.
öyle, ben ne yapayım amına koyayım. Vallahi öyle lan.
kırk sekiz dolara da hoparlörümüz var. kırk dokuz dolara da yine yine yeniden tekrar ediyorum arkadaşlarım,
Onun Türkiye kıyaslaması yok mu? Sadece oranın fiyatlarını mı gösteriyor?
Bu hoparlör fiyatlarıymış.
canlarım, ciğerlerim. Burada çalışan bir adama göre düşünürsen, atıyorum günde on saat çalıştı adam, sekiz dolardan çalıştı seksen dolar. Bu adam gelip bundan neredeyse iki tane alabiliyor veya bir gün bir saat
seksen dolar. Günde on dolardan mı çalışıyorlar?
Pahalı bu arada.
çalışarak bunu alabiliyor.
Evet, saati oradan on beş dolara falan.
Bir gün iki saat veya. Burada üstte de şunlar var ama şunların fiyatlarını göremiyorum. Hoparlörler işte kırk dokuz dolar ve elli dokuz dolar fiyatları devam ediyor.
Kanka yurt dışında saatlik çalışma mantığı var Eray.
Böyle bir e, Ion. Mesela biliyorsunuzdur e, Türkiye'de de
Saat başı alıyorlar ücreti. Öyle düşün.
Ha.
masalarda böyle Samsung'lar var.
Saat başı asgari on dolar, sekiz dolar.
Bunlar gibi büyük. Yani büyüklüğünü şöyle göstereyim. Diğer hoparlörler şöyleyken bu böyle. E, bunun da fiyatı yüz on dokuz dolarmış arkadaşlar. G-Boom iki dediği modelde fiyatları arkadaşlar yetmiş dokuz dolarmış. Burada biraz daha tanıdık olan modellere gelelim. J B L'lere gelelim.
Tamam işte Eray'ın da
Mesela normal
Aa, J B L.
içeride bir üç bin liralık ses sistemi var.
Bak oğlum bizde mesela J B L'ler çok pahalı ya.
ben bunları daha uyguna gördüm.
yedi yüz elli lira
Bak
Senin, senin, senin
şu an baktıkları.
elli beş dolara gördüm mesela.
salondaki çok pahalı mesela.
Normalde elli beş dolara da gördüm.
Onu söyleme.
Walmart bazı şeyleri ucuz satmıyor.
<laughs> Ah be abi.
Her şey ucuz değil. Onu bir kere açıklayayım. Mesela yirmi dokuz dolara ben bunu on altı dolara da gördüm. Aynı şekilde bu elli dokuz dolar dediğini de kırk dolarlara falan gördüm yani arkadaşlar. Bu tarz şeyler Marshall'da falan da satılıyor. Şu aşağıdaki büyük modelleri de yüz on dokuz dolarmış
Lan şu ışıklı bizde çok, bak şu ışıklı çok pahalı ha bak.
arkadaşlar. J B L'in şöyle renkli bir modeli
Heh.
Sen ışıklı görünce
de yüz kırk dokuz dolarmış
Nasıl ya?
dayanamıyorsun değil mi?
Nasıl ya?
arkadaşlar. Sony'ye gelirsek Sony'ye biraz daha pahalı. yüz doksan sekiz dolara şöyle bir ekstra bas modeli var. Bunları bir de kitlemişler.
Harman Kardon var mı ya?
Olamaz ya.
Allah'ım yarabbim. Onun küçük modeli de yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar. Şurada da yirmi iki dolara var. Hoparlörlerimiz de bu şekildeydi. J B L'ler gördüğünüz gibi. Şunun fiyatı yüz on dokuzdu.
Çok güzel lan şu.
Şunun fiyatı neydi? Hemen bakıyorum. yetmiş dört demiş. Şuna elli dokuz demiş. Şuna da yirmi dokuz demiş.
Home sinema yok mu home sinema ya?
Bu şekilde fiyatları da var arkadaşlar.
Ivırı zıvırı pili şunu bunu göstermeme gerek yok. Bak ablam da burada plak alıyor. Ulan ben plakları hep böyle özenmişimdir ama hiç alamamışımdır. Beats kulaklığa burada gelir. Mesela öncesinde de iPhone videosunda görmüştük.
Bak bizde bu da pahalı.
Mesela Beats App. Bak mesela gene nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Bunlar deli para.
İp
Oğlum doksan.
Nasıl ya?
mi app mi? Mesela Amerikalı gelir gıcıklığına bunu app diye okur, Allah bilir ya.
Oğlum ya Almanya'da kuzenlerim zengin değil o zaman.
seksen dokuz arkadaşlar. Jebra'nın yüz altmış dokuz.
Seni kandırdılar mı?
<laughs> Kandırdılar oğlum zenginiz biz diye.
Eğer e, işte şurada üç yüz e, Studio üç
Her şeyi pahalısından getirmiş.
Oğlum bizde zaten bak bizde zaten ucuz değil zaten, ona bir şey demiyoruz.
Aa, Apple T V var lan. Apple T V var.
Ee, bizde ucuz bir şey var mı demişsin de hani bu e, teknolojik ürünler ekstra pahalı ya bizde. Ona şu an bakıyoruz. Bak mesela wireless bir şeyi kulaklığı üç yüz elli dolara alıyorlar.
Lan kulakların altında Apple T V var.
Aha.
alırsan üç yüz kırk dokuz, hayvan oğlu hayvan, ne üç yüz kırk dokuz
Yo, solda yüz doksan dokuz diyor.
Ha evet, bu en iyi wireless'mış.
Soldakini alalım.
Bir de iki yüz dolarlık da varmış yani.
Sen kimsin Studio üç? Bak bu pahalı. Bunu iki yüz elliye bile
Oğlum bizde ne kadar bu? Bu bizde pahalı bayağı diye biliyorum ben.
üç bin lira.
Nereden biliyorsun lan sen?
Beats Studio üç.
Aldım.
Kanka bin beş yüz lira. bin altı yüz lira falan.
Bir, bir, olamaz kanka, o kadar olamaz.
iki buçuk üç K ya. Yeni aldım.
bin dokuz yüz.
bin dokuz yüz.
Aa, şu an önümde. Ha, MediaMarkt'ta.
Oğlum bunu alak mı lan? <laughs> Chat alır mıyız bana bunu? Ben şey yaparım, dinlerim sizin yerinize.
bulursunuz. yüz doksan dokuz değil yüz kırk dokuza bulursunuz.
<laughs> Bizim yerimize.
Bunun bir Best Buy'da bile daha ucuz.
Mikrofona
Abi
E ben deneyeyim
dinletirsene.
ben daha uygun olur diye buraya geldim.
mi?
Şunları bir hatırlayın bak. doksan dokuz dediği, yüz on dokuz dediği Apple'ın mağazasında bile daha uygun.
Abi Apple T V'nin fiyatını göstersene ya.
Beats'in hoparlörü ise yüz on beşmiş. Çok enteresansınız ya. Olacak şeyi olmayacak şeyi pahalı satıyorlar.
doksan euroydu.
Olmayacak şeyi ucuz satıyorlar ya. Mesela benim alacağım kulaklık gene burada yok değil mi? Ya boş verin ya. Sony'yi niye alayım ki ben? Veya işte ne bileyim Anker elli dokuz dolara. Ya elli dokuz dolar mı? Değmez. Veririm.
Benim moralim bozuldu.
on dokuz dolar.
Benim moralim sıfır.
PlayStation'lar nerede PlayStation'lar?
Kapat artık, kapat.
Kapat.
Erdal.
Yeter lan.
Al.
Oğlum iPhone altı satılıyor lan hala.
PlayStation dört Pro'nun fiyatı ise üç yüz doksan dokuz arkadaşlar.
sekiz dolara iPhone altı satılıyordu kanka.
bir terabayt da hafızası varmış. dört K H D R'mış arkadaşlar.
P S dört Pro.
dört yüz.
Peki PlayStation oyunlarının fiyatları ne kadar
üç yüz kırk mı?
Ha, üç yüz doksan dokuz.
demeden önce PlayStation dört
Kapat ya.
Adamlar üç yüz kırk T L'ye mantıken P S dört Pro alıyor.
Al al. Bizim çocuklar burada varmış, al.
Vay amına.
Canlar beş lira göndermiş.
Erdal.
O ne kanka?
Herhalde.